Tekirdağ'da üreticiler asma budamak için yarıştı. Yarışmayla bağ budamasının doğru yapılmasını sağlamak, bağcıları bilinçlendirmek, bağcılığın popülaritesini korumak ve genç nesli bağcılığa özendirmek amaçlanıyor. İlk defa düzenlenen Altın Makas Bağ Budama yarışmasında otuz üretici dereceye girmek için kısa ve uzun budama uyguladı.
Her yarışmacıya her iki terbiye şeklinden beşer tane asma budattık. Toplamda on asma budandı. Her asmaya da on puan üzerinden bir puan verdi beş kişilik jürimiz.
Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürü Mehmet Ali Kiracı yarışmada dikkat edilen uygulamalara değindi.
Asmada ilk amacımız uygun budama yapıldı mı yapılmadı mı? Her iki terbiye şeklinin demin bahsettiğim kısa ve uzun budamada.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü ve Süleymanpaşa Ziraat Odası Başkanlığı'nca yapılan yarışmada Hüseyin Acar birinci, Hacer Topçu ikinci ve Halit Ece üçüncü oldu. Dereceye giren yarışmacılara da çeşitli hediyeler verildi.